Bu sezon Trendyol birinci Lig'de mücadele edecek olan Kocaelispor sezon öncesi son hazırlık maçını Trendyol Süper Lig takımlarından Pendikspor ile oynadı ve maçtan iki sıfır galip ayrıldı. Kocaeli Stadyumunda oynanan maçı Enes Kampara, Cem Özbay ve Arzu Görgün hakem üçlüsü yönetti. Kocaelispor maça Harun Tekin, Mehmet Yılmaz, Yusuf Abdioğlu, Yalçın Kılıç, Atilla Turan, Mesutcan Tunalı, İbrahim Fofana, Yusuf Cihat Çelik, Cem İkinci, Daniel Kandeyaş, Atabay Çiçek on bir ile başladı. Pendikspor ise maça Burak Öğür, Gökçen Kaya, Miguel Suqueira, Enes Kesim, Kadim Rasyol, Halil Akpınar, Josip Vukovic, Berkay Sulungöz, Rogerio Conceição, Gorgio Taveyas ve Emeka Ez on bir ile başladı. Maç Pendiksporlu futbolcuların vuruşuyla başladı. Maça taraftarının desteğini arkasına alarak etkili başlayan Kocaelispor maçın on beşinci dakikasında Atabey Çiçek'in golüyle bir sıfır öne geçti. Maçın on sekizinci dakikasında Kocaelispor'un kazandığı korner atışını Atilla ceza alanına ortaladı. Gelen ortaya Yusuf Abdioğlu kafayla vurdu. Top az farkla out'a gitti. Maçın otuz üçüncü dakikasında Mesutcan'ın ceza alanına yaptığı ortayı iyi yükselen Atabey Çiçek şık bir kafa vuruşuyla topu Pendikspor alanına göndererek Kocaelispor'u iki sıfır öne geçirdi. Maçın otuz beşinci dakikasında Cem Ekinci'nin ceza alanı içinde kaleye çektiği şutu kaleci Burak son anda kornere çeldi. Maçın kırk üçüncü dakikasında gelişen Pendikspor atağında Rosario topu Kocaelispor ağlarına gönderdi. Maçın hakemi Enes Kampara offside gerekçesiyle golü geçerli saymadı ve maçın ilk yarısı Kocaelispor'un iki sıfır üstünlüğü ile sona erdi.
Maçın altmış sekizinci dakikasında Diaby'nin ceza alanı içinde kaleye çektiği şut yan direkten geri döndü. Maçın kalan süresinde iki takımın da çabası başka gol getirmedi ve maç Kocaelispor'un iki sıfır üstünlüğüyle sona erdi.
De dolmadı. Yani. Offside.
Maçtan iki sıfır galip ayrılan Kocaelispor haftaya başlayacak olan lig öncesinde moral buldu.